Sümbül bitkisi hakkında bilgi. Çiçeği nasıl yetiştirilir, bakımı nasıl yapılır? Özel bir bakım ve emek isteyen çiçekler adeta dünyamızı renklendirir. En sevilen çiçeklerden olan biri de sümbüldür. Muhteşem kokusu ve renk renk görüntüsüyle içimizi açan sümbülleri ev içinde ya da bahçe gibi açık alanlarda yetiştirmek mümkündür. Soğanlarının toprağa ekilmesiyle kolayca yetişir, zahmetsizdir. Mavi, mor, sarı, kırmızı, pembe, beyaz renkte açan çiçekleriyle ruhu yatıştırır. Bu çiçeğin manası bağlılık ve sonsuz sevgi demektir. Her bitkide olduğu gibi onların da sağlıklı yetişebilmek için birkaç püf noktası bulunur. Sümbül çiçeğinin ekimi nasıl ve ne zaman yapılır? İlk olarak saksı tabanına soğan yüksekliğinin yaklaşık 2 katı kadar toprak eklenir. Soğan saksıya yerleştirilir. Son olarak kalan toprak da soğan çevresine dağıtılır. Sümbül soğanının üzerini 1 santim kadar toprakla kaplamak yeterli olacaktır. Dikim işleminden hemen sonra can suyu verilir. Ekim için belirli bir dönem bulunmamaktadır. Fakat sonbahar aylarında ekilmesi uygundur. Tohum elde edildiği an ekimi için harekete geçilebilir. Açık arazilere ekiliyorsa Eylül-Aralık aylarında sıra usulü dikim uygulanır. Homojen havalanma için sıralar hakim rüzgarların estiği yönde olmalıdır. Sümbül çiçeğinin toprak isteği nasıldır? Toprak seçimi bu bitki için önemlidir. Kumlu, humuslu, geçirgen, gevşek ve organik maddeler bakımından zengin toprakları sever. Toprak hafif nemli olmalıdır. Ayrıca toprağın tuzluluk derecesi düşük ve pH değeri 6-7 olmalıdır. Burada en dikkat etmeniz gereken konu bir eldiven yardımıyla tohumu tutmanızdır. Çünkü tohumun cildinizi tahriş edebileceği söylenmektedir. Sümbül çiçeğinin sulama sıklığı nasıl olmalıdır? İklim şartlarına göre sulama sıklığı değişiklik gösterebilir. Fakat toprağının genelde nemli olması gerekir. Haftada 2 kez sulanması yeterli olacaktır. Aşırı sulamaktan kaçınılmalıdır. Aksi takdirde sümbül soğanları çürüyebilir. Çiçeklenmeye başladığı dönemlerde toprağının nemli kalacak kadar sulanması yeterlidir. Su klorsuz olmalı ve bitkinin her bölümüne ulaşmalıdır. Sulamada dikkat edilmesi gereken en önemli husus saksı altında kalan tablanın içinde su birikmemesidir. Çiçek kökleriyle buradan su çekebilir, çürümeler meydana gelebilir. Su miktarı ve sulama günleri bitkide bariz bir değişiklik olmadığı sürece hep aynı kalmalıdır. Oda sıcaklığındaki bir su verilmeli, çok soğuk olmamasına özen gösterilmelidir.
Sümbül açık araziye dikilmişse Eylül-Aralık aylarında dikim yapıldığından ve bu dönemlerde toprak zaten sulu olduğundan fazladan sulamaya çok gerek duyulmaz. Damlatma yöntemiyle sulama yapılır. Toprak, hava ve yağmur durumları mutlaka dikkate alınmalıdır. Sümbül çiçeğinin ışık ve sıcaklık isteği nasıldır? Sümbüller doğrudan güneş ışığına maruz bırakılmamalıdır. Dolaylı olarak güneş ışığından faydalanır. Bulunduğu ortamın sıcaklığı 15 derece altına düşmemelidir. Çok soğuk havalara dayanamayan, hava akımlarından ve rüzgardan çok etkilenen bir bitkidir. Yarı gölge ve aşırı sıcak soğuk olmayan ortamlar sümbül için uygundur. Sümbül çiçeğinin gübrelenmesi nasıl olmalıdır? Sümbül toprağını iyi gübrelemek gerekir. Genellikle dikimden 2-3 hafta önce amonyum sülfat ile gübrelenir. Gübreleme için bitki besinleri de kullanılabilir. 15-20 günde bir verilen bitki besinleri sümbülün daha sağlıklı büyümesini ve daha fazla çiçek açmasını sağlar. Yazın başlangıcına yakın yapraklar sarardığında besin takviyelerini kesmek gerekir. Ayrıca sonbahar ve kış aylarında yapılan takviyelerde bitki besini depo eder. Böylece sümbül baharda çiçeklenme dönemine daha sağlıklı ve dinç bir şekilde girer. Sümbül çiçeğinde saksı seçimi ve değişimi nasıl olmalıdır? Soğanların boyutunun yaklaşık 3 katı derinliğinde bir saksı temin edilmelidir. Saksı genişliği ekilecek soğan sayısına bağlı olarak değişebilir. Çok büyük saksılar bitkinin gelişimine engel olur. Alt kısmında suyun akabileceği delikler ve suyun birikeceği bir tabla bulunmalıdır. Bu çiçeğin soğanın kenarları dikimden sonra 2 parmak genişlik olacak şekilde çok büyük olmayan saksılara ekilmesi tavsiye edilir. Saksı değişiminden oldukça etkilenen bir bitki olan sümbül bu konuda hassastır. Sık sık saksı değişimi tavsiye edilmez. Sadece ihtiyaç halinde değişim yapılmalıdır. Bu gereklilik de soğanın çok büyüdüğü, dolayısıyla saksının dar geldiği zamanlarda ortaya çıkar. Saksı değişiminde toprağın da yenilenmesi gerekir. Değişim işleminde soğanının yarısı toprak içinde, yarısı toprak dışında kalacak şekilde ekim yapılmalıdır. Sümbül ne zaman çiçeklenir? Ekimi için önerilen ay olan sonbahar ayında sümbül filizlenir ve çiçek açmaya başlar. İlkbahar aylarında çiçek açtığı da bilinmektedir. Sonbaharda sümbül çiçeği bakımı nasıl yapılır? Yeni humuslu bir toprak hazırlanmalı ve içerisine az miktarda koyun gübresi atılmalıdır. Sümbüller eski yerinden sökülüp buraya dikilir.
Kış aylarında sümbül çiçeği bakımı nasıl yapılır? Sonbahar ve kış aylarında ekilen sümbüller hemen sulanmalıdır. Sonraları toprağın yarı nemli olması gerekir. Soğanlar kış boyu dışarıda kalabilir fakat Mart başlangıcında güneş gören bir yere alınmalıdır. Çok soğuk havalardan mutlaka korunmalı, susuz bırakılmamalıdır. İlkbaharda sümbül çiçeği bakımı nasıl yapılır? Gübreleme bu dönemlerde yapılabilir. Sümbüller çiçek açmaya başladığında çiçeklerin büyüme oranıyla sulama sıklığı artırılabilir. Normal zamanlarda güneş ışığı bitkiye zarar vermezken havalar ısındığında doğrudan güneş ışığından korunmalıdır. Eğer sararma gözlenirse besleme bırakılmalı ve sulama azaltılmalıdır. Yaz aylarında sümbül çiçeği bakımı nasıl yapılır? Sümbüllerin yaprakları yaz başında kurumaya başlar. Bu dönemlerde onu topraktan sökmeden önce yapraklarının kuruması beklenmelidir. Daha sonra gölgelik ve havadar bir yere alınmalıdır. Bu aylarda toprak iyice kuruduğunda sulama yapılmalıdır. Sümbül çiçeği nasıl çoğaltılır? Çoğaltmanın yanı sıra tohumla da yetiştirilebilir. Fakat daha kolay bir yol olan soğanla büyütme yolu daha çok tercih edilir. Zira çiçeksiz, gövdesiz, hatta yapraksız kalan soğanlar çimlenip kök salabilmektedir. Köklerinden ayırma yöntemi olarak bilinen sümbül çoğaltma yöntemi oldukça basit ve verimlidir. Bu işlemde sümbüllerin köklerinden çıkan uzantılar alınır ve az önce anlattığımız şekilde saksıya ekilir. Bitkinin köklerinden çıkarılan üst kısımlar yeni bitkileri oluşturur. Işık, sıcaklık ve sulama destekleriyle yeni sümbüllerin meydana geldiği görülür. Sümbül çiçeği nerelerde kullanılır? Bu rengarenk görünümlü çiçekler süs bitkisi olarak pencere kenarlarında, ev içinde, balkonda, bahçelerde, kesme çiçekçilikte, tesis alanlarının peyzaj alanlarında ve parklarda kullanılabilir. Hoş kokusu sayesinde kozmetik ürünleri ve deterjanlarda da sıkça tercih edilir. Sümbül çiçeği için tehlikeler nelerdir? Bu bitkide pas hastalığı, gri küf, çiçek çürümesi gibi hastalıklar görülebilir. Sümüklü böcekler de sümbüller için tehlike oluşturur. Çeşitli hastalıklara önlem amaçlı dikim öncesi toprağın ilaçlanması tavsiye edilir. Toprak dezenfeksiyonu mutlaka yapılmalıdır. Bunun dışında yabancı otlarla mücadelede herbisit kullanılabilir.
Sümbül çiçeğinin faydaları nelerdir? Bu çiçeğin yaprakları toplanıp kurutulduğunda sağlık açısından fayda sağlar. Yapraklarının ağrı kesici etkisi bulunur. Cilt sağlığına olan olumlu etkileriyle de birçok kozmetik ürününde yer alır. Bedeni rahatlatır, sinirlerin yatışmasına yardımcı olur. Ayrıca bu çiçeğin tohumları iştah açıcıdır. Eski zamanlarda sarılık ve bel soğukluğu tedavilerinde kullanılmıştır. Diğer faydaları şu şekilde sıralanabilir. Aknelere iyi gelir, idrar söktürücüdür. İktidarsızlığı giderir, ateş düşürücü etkisi vardır. Karın ve baş ağrılarına iyi gelir. Bağırsak solucanlarının düşmesine yardımcı olur. Hazmı kolaylaştırır. Sümbül soğanı ezilip süt ile pişirildiğinde elde edilen merhem çıban tedavisinde kullanılır. Yumuşatıcı özelliktedir. Saç dökülmelerini önler. Uykusuzluğa iyi gelir. Yeni videoda görüşmek üzere.